Ya ay götüm bize win kazandırmıyormuş. Sen kimsin ya?
Evet abi çok iyi. Çok garip bir şekilde vuruyor.
Mid var.
Kuvvet işareti
Aa, aa.
Ya.
Elini kolunu.
Duman atıyorum.
Mouse pad sıkıntı.
Geçti bendensin. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Kuvvet işareti burada.
Nice. Sağında. Sağında abi. N- nasıl info?
Kafalara dikkat. Dikkat.
Evet.
Hayır ya.
A'daki adam nereye gitti ya?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dibine. Dibine.
Bir düşman kaldı.
Akif uzuna bak.
Duman atıyorum. Dibine.
Burası var.
Bunun var.
Duman atıyorum. Duman indi.
Akif soluna bak şuraya. Talha arka sende.
Oğlum girmiş.
Hayır ya.
Vallahi Trade'ini aldım Akif.
Tek attı bir de ya.
Girmiş o da girmiş.
Ama ben uyardım sizi.
Reyna elini kolunu.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şöyle. Bu da
Okey.
Adam var mı orada?
Gökte ne var?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakaladım. Dibine. Gömdük. Tuzağımı buldular. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aşağıda o aşağıda değil mi?
Anladın mı Talha?
Aşağıda değil mi?
Tuzağımı buldular. Vurdu.
Malam.
Talha davranma.
Abi ilk kez oynamıyorum.
Benim ekran süresi otuz saat. C var.
Duman indi.
Hala senin canın niye azaldı? Adam mı var orada?
Adam var da bir tane. Bak orada pustu. Vurursun. Reyna vurursun onu. Reyna. Bana bakıyor zaten. Ay ay.
Duman atıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kuvvet işareti burada.
A mı?
Dibine.
Aa, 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 bir sürü ses var orada.
Oradalar. Talha tam önünde.
Duman indi.
Talha sen niye açıldın ki? Şimdi ben öleceğim. Canım yok.
Bence dönecekler orada.
Siz ni- Hepiniz niye geldiniz ki siz?
Cypher kamera atmadı mı kardeş? Attığı kameraya bak ya.
Son otuz saniye.
Selfie mi çekiyorsun? Amına kodum. Buradalar Akif.
Spike yerleştirildi.
O da orada.
Ultim hazır. Kafalara dikkat. Kafalara dikkat.
Çözer mi o?
Sanmıyorum.
Çözemez.
Tek tabanca.
Eğer de zamanında gitseydim alırmışım.
Şöyle ya. Kuvvet işareti burada.
Sage var yani.
Bir düşman kaldı.
Yürü git. Ultim hazır.
Geçmiş olsun.
Duman atıyorum.
Spike C'de düştü.
Tamam. Duman indi.
Burada adam, burada burada.
Dibine. Burası. Duman indi.
Helal.
Dibine. Dibine.
Çok iyi duvar kanka.
Ya bekledim ya.
Vallahi ben de senin yüzünden ölüyordum. Çıldırırdım. Adamları bana bulun amına koyayım. Benim vurmam lazım. Şu piçi geçmem lazım.
Senin için. Senin için.
Nerede? Adamsın da. Keşke bana söyleseydin de ben gelip vursaydım.
Abi adam karşıma çıktı.
Diyemem.
Ultim var.
Akif'im girmeyi tercih etmedi. Keşke onu atmasaydın da vursaydım, biliyor musun?
Spike yerinde.
Sage beni kaldırsana Sage.
Ortada düşman görüldü.
Sage beni kaldır.
Yoru var aşağıda.
Kesin abi balkondayım ben.
Ya bulma beni yine ya.
Hala beni kaldırsana, kill almam lazım.
Yük kalmadı.
Kaldır kaldır kaldır. Sağına bak, sağına bak.
Görevin daha bitmedi.
Daha vakit var.
Akif sal bana.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Ya yine mi ya?
Solda.
İçeride
Solunda.
Yarrak.
biraz sinirlendi gibi.